yedi Ekim iki bin on beş tarihinde açtığım Tuna Özsoy isimli YouTube kanalımda bugüne kadar birçok farklı konuda onlarca video paylaştım. Bu kanal ürettiğim içerikler ve en önemlisi sizler sayesinde hızla büyüdü. Son zamanlarda ağırlık verdiğim stres çarkı videoları sayesinde kanalımdaki abone sayısı artışı inanılmaz bir şekilde hızlandı. Ve sonuç olarak kanalım on bin aboneye ulaştı. Ben kendi çapımda bu olayı kutlarken telefonum bana seslendi. Halen on bin abonenin sevinciyle olacaklardan habersiz bir şekilde maili okumaya başladım. Oha diyorum, stres çarkı videosu. Melih Abuaf. Tuna merhabalar, nasılsın? Ben Melih Abuaf, Mediakraft'tan. Stres çarkı videona denk geldim. Eline sağlık, epey yetenekliymişsin. Seni gelecek hafta Kadıköy'deki ofisimize videoya konuk olarak davet etsek gelir misin? Hem kendi maharetlerini göstererek kanalını tanıtır hem de bize stres çarkıyla hareket yapmayı öğretirsin. Sevgiler Melih.
ninety-nine problems, but it's work ain't one. Hit me.
Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Bugün stres çarkıyla nasıl hareket yapılır bunu öğreneceğiz. Yanımızda Tuna Özsoy var. Tunacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin kardeşim.
Güzel.
Ee, iyi ki geldin. Tam buradaki linkte Tuna'nın e, kanalının linkini bulabilirsiniz. E, bence abone olun çünkü kendisi kaykay ve Rubik küpü videoları başladı ama şu an stres çarkıyla alakalı nasıl yapılır videoları çekiyorsun. Kendi şov yapıyorsun.
Hı hı.
Nasıl başladı abi bu hikaye?
Bu hikaye bir kampüse, kampüse gitmiştim. Ee, orada üç D printer'dan bir tane çıkarttım ve videosunu attım. Ondan sonra bırakamadım zaten stres çarkı.
Alışkanlık yapıyor bu arada.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Senin stresini alıyor mu?
Stresimi alıyor ve elimi, yani boş zamanlarda elimi e, meşgul etmemi sağlıyor.
Evet.
Evet.
Oyalıyor bayağı.
Bayağı da izlenmiş videolarım. Ben baktım bayağı.
Evet.
Evet evet, bayağı
İzleniyor, evet.
Evet.
Evet evet.
izleniyor.
Arkadaşlar dediğim gibi Tuna'nın linki orada. Biz bugün stres çarkıyla bize nasıl hareket yapılır bunu göstereceksin. Stres çarkı Com'dan aldık. Aşağı linki bulabilirsiniz. Siz de almak isterseniz alabilirsiniz. Ve bugün bize bunu öğreteceğim artık. Nasıl olacak? İstiyorsan kendin bir göster bir şeyleri nasıl yapılıyor diye.
Ya öncelikle bunun amacı döndürmek. Döndürmeyi öğrendikten sonra dengede tutmayı öğrenmek gerekiyor. Bunu on saniye içerisinde öğrenebilirsiniz ama daha sonrasında havaya atıp tutmak gibi hareketler var. Bu şekilde.
Bu, bu arada bayağı zor.
Daha...
Yani ben denedim videodan önce,
Yani
Bir dakika dur.
bayağı zor.
Bir şey söyleyeceğim.
Yok, başka şey yok.
Yap bir daha abi. Şimdi bak, yavaş yavaş biz nasıl yapıldığını göstersene bunu.
Vay.
Yani nasıl yapılıyor? Bu nasıl, yani nasıl başladın sen buna mesela?
Yani olayı ne, mantığı ne?
Bunu yapmayı, bu hareketi yapmaya nasıl başladın?
İnternette gördüm bunun videolarını, nasıl yapılacağını anlatan hiçbir video yoktu. Ben de kendim oturdum yavaş çekimde falan izlemeye başladım. Adamlar attı ve parmaklarıyla tam ortadan yakalaması gerekiyordu. Bunu yapmak için ilk önce parmaklarımı bu şekilde alıştırdım. Siz de deneyebilirsiniz.
Ha, antrenman.
Tamam. Birinci adım, birinci adım o zaman.
Bir nevi antrenman.
Birinci adım parmaklarınızı açıp kapatıp
Ha normalde şey döndürmeden.
Ha, dönmüyorken.
dönmüyorken, evet.
Dönmüyorken.
Ha.
O da şey herhalde, bu hissiyatı yakalamak herhalde değil mi?
Evet.
Şu
Stres çarkına fısıldayan adam yani.
Evet. Bak de, deneyeyim bir tane.
Tamam.
Şişt, Melih deneyeyim mi?
deneme demek istiyorum ama dene, deneyeceksin yine.
Evet.
Çok güzel.
Güzel deneme aslında.
Şöyle denedik abi.
<laughs>
Tamam, bu birinci adım bu.
Denediniz.
İkinci adım
İkinci adım e, parmağınızı alıştırdıktan sonra havaya atıp tam olarak siyah nokta, yani ortadaki kapağı yakalamaya çalışmak.
ortaya.
Odaklanmak lazım işte.
E, odaklanmak lazım onun.
Alper'in lafı.
Evet.
Fokus.
Bak bak.
<laughs> Fokus.
Oldu.
Gördün mü? Ufak ufak.
Evet, ufak ufak kırıyoruz böyle.
Kırılmaz bunlar ama.
Ha.
Sonra bak bak bunu arttırıyorsun bir yerden sonra değil mi?
Hı hı. Çok güzel.
Ah be, oluyordu valla. Fırat. Hadi Fırat. Olacak Fırat.
Fırat, sanki bir ışık gördüm ben Fırat'ta ya.
Ben de gördüm ya. Adam zaten stres çarkı videosundan sonra yaşadı stres çarkıyla.
Yani bende şu okey zaten yani hani bu okey bende.
Evet.
Yapamadı.
Yok yani ben böyle şey yapıyorum ama
Başka ne hareket var abi?
Başka hareket, atıp tutmayı öğrendikten sonra parmaklarımızı döndürerek geçirmeyi öğrenmek var.
Vay. Yap bakalım bir.
Vay, bu çok iyiymiş.
Ya bu hareket diğerine göre daha artistik bir hareket. Şöyle.
Vay, çok çok iyi.
Bütün hareket, bütün parmakları biliyor musun teker teker?
Helal.
Yaparsa var ya, burada dışarı çıkıp bağıracağım ben.
evet ben
Beceriksizsin diye.
<laughs>
Dışarı çıkıp bağıracağım şu an.
Şu an bağır bence.
oldu. Şu an
Oldu.
Tamam, çıkıp bağıracağım şimdi birazdan.
bağırabilirsin.
<laughs> Yaptı çünkü adam. Helal. Bu adam çabuk.
Ee, arkadaşlar videonun sonunda kapatmayın. Videonun sonunda ben dışarı çıkıp beceriksiz diye bağıracağım. Bunu sözümüz olsun.
<laughs>
Kimin tarafındasın oğlum? <laughs>
Hayır ama o öğrenenin tarafında bu şey.
Başaranın tarafında.
Kazanan tarafı. Kazan tarafında.
Eyvallah.
Mükemmel. Başka var mı?
Ee, başka hareket. Birçok hareket var aslında. Ben kanalımda da bunlarla ilgili birçok video paylaştım. Onları
Evet, onlar orada.
Ama onlar daha çok ayakta
Devamını Tuna'nın kanalında yani.
Ayak, ayakta yapılan daha hareketli hareketler.
vesaire yapılan. Aynen, Tuna'nın kanalından o zaman izleyebilirsiniz o hareketleri de.
Hareketler yapılan.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam, bunları biz Tamam, eyvallah. Ama bunlar da şuradaki iki tanesi de Tuna Özsoy.
Ben ona
Evet.
Sanat eseri.
geliyorum yani.
Ee, markalı diyelim. Bu aslında senin yaptığın, senin kendi kreasyonların.
Hı hı. Hı hı. Ee, öncelikle şöyle söylemek istiyorum.
Bir gösterelim mi öncelikle? Ne, ne bu abi?
Bunu bisiklet zincirinden ve e, bazı somunlardan yaptım, vidalardan.
Bunları neyden yaptın? Vay arkadaş ya.
Metal olduğu için dayanıklı ve güzel, yani hızı da iyi. Bunu da tahtayı kestirdim C N C'de ve gayet güzel bir stres çarkı oldu.
Bu da bayağı büyük, bayağı güzel bir şey.
O
Yani.
Ya bak mesela e, ben şöyle yaptım.
Hmm.
Yani stres ya bunlar. Şu mesela ufak kredi borcu stres çarkı.
O otopark bulamamış.
Ha bu otopark. Bu eve cira gelmiş. Kız arkadaşından ayrılmışsın.
Büyük, büyük sıkıntı.
Büyük, stres büyük, evet.
Çok büyük sıkıntı. O nasıl ha? Bu var.
Zaten çark değil artık. O artık şey, çarkı felek çarkı artık.
Tabii. Bu Shrek için.
Utanmasan yani.
Mesela Shrek, Hulk Hogan.
Evet.
Yani bunlar, bunlar şey yapıyor.
Bakayım.
Hulk, Shrek.
Onunla parmak döndür bakalım. Yine yapayım diyorsun.
Bunlar el. Bunlar el.
O Fırat'ı döndürür yalnız, söyleyeyim.
Oo. Evet, gerçekten.
Bravo.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün stres çarkı hareketleri
Kankacığım çok özür dilerim.
Takılıyor abi o.
Kırdı kırdı ya.
stres çarkı hareketleri nasıl yapılır Tuna bize bugün öğretti. Tuna'nın kanalının linkini tekrar verelim.
Çok sağ ol.
İzleyebilirsiniz. Mükemmel, daha da iyi videolar da var hatta. Daha
Evet.
On numara gidiyor.
enteresan şeyler de yapıyor. Biz bugün Tuna bizim seviyemize göre yap vermeye çalıştı.
Ya başlangıç
Evet.
Gün, gün gelir ki biz biraz da ilerletiriz, devam edersin.
seviyesi.
<coughs> Ay çok yaşayın.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Tekrar tekrar burada tekrar kanalına abi linki alabilirsiniz.
Aşağıda linkler.
Ee, videoyu kapatmayın çünkü ben dışarı çıkıp bağıracağım birazdan. Bağırayım mı? Ben beceriksizim. Ben beceriksizim. Gülüyorlar bir de ya. Ha, yeterli mi? Kendi, ha, kendi kendim yaktım.
Kardeşim.
Hiç kimsenin böyle bir talebi yoktu abi.
Evet. Zerre aklımda yok.
Videodaki...
Bu harika deneyimi bana yaşattıkları için Mediakraft ekibine çok teşekkür ediyorum. Ve YapYap'ın videosundan gelerek kanalımıza yeni katılan kişilere hoş geldiniz diyorum. Çekim sonrasında bana altı tane birbirinden güzel stres çarkını hediye ettikleri için Alper, Melih ve Fırat abiye çok teşekkür ediyorum.
Evet. Tuna videosunu seyrettiniz arkadaşlar. Tuna'nın kanalına eğer abone değilseniz hala.
Abone olacaksınız.
Mükemmel videolar var ya.
Aynen öyle. Tertemiz, stres mires kalmadı.
Adam düzgün adam.
Teşekkürler.
Ha?
Güzel şeyler yapmaya çalışıyor.
Aynen öyle.
Gayet başarılı. Siz de takip edip abone olup diğer videoları da mutlaka izleyin.
Tamam. Tuna Özsoy diye bir kanalda da bunların hareketlerinin nasıl yapıldığını gösterilmiş. Hadi biz de yapmaya deneyelim. Bayağı manyak yapıyor bu çocuk. Şimdi çekirge hareketi. Ne yapıyor? Elinde parmaklarında zıplatıyor. Yapabilir miyiz bunu? Bu kadar iyi miyiz sizce? Aha yaptım. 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 Gördün mü? Yaptım.
Gördüm.
Tamam.
Niye bu kadar heyecanlandın?
Çekirge. Çekirge hareketi tamamlandı. Tamam, çekirge hareketini yaptık sayıyoruz. Avuçta döndürme. Tamam, avuçta döndürme hareketi. Gördünüz. Şimdi yapıyorum.
Evet.
Ya ya dönüyor bak. Yaptım. Avuçta döndürme çak. El değiştirdi. Oo, bu hareket biraz zor.
Yapamadı.
Yapacağım. Yaptım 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 yaptım.
Ama orada daha hızlı.
Çak. Ya tamam. O kadar hareket yapalım.
Ya yapabiliyorsun.
Yaptım.